Herkese merhaba. Gençlerin eğitimine küçük bir katkı sağlamayı amaçladığım bu kanaldan herkese selamlar, sevgiler bir kere daha. Eğitim alanındaki gelişmelerden sizleri haberdar etmeye çalışıyorum. Bu şekilde eğitim hayatınıza ve sonrasında iş bulma hayatınıza da bir katkı sağlamayı amaçlıyorum. Şimdi yepyeni bir ilan var. Polis Meslek Eğitim Merkezi POMEM ilanları var. 8000 tane yeni personel alımı yapılacak. Bunun detaylarını anlatacağım şimdi bugünkü videoda. Videoya geçmeden önce şu hatırlatmamı hemen yapmak istiyorum. Bu tür içerikler için abone olur ve bildirimlerinizi açarsanız yeni duyurular, yeni gelişmeler olduğunda anında size bildirimle bu kanaldan gelir diyerek hemen başlıyorum sevgili gençler. Polis Akademisi tarafından yapılan bir son dakika açıklaması vardı bugün. 8000 polis alımı yapılacağı belirtilmişti. Uzun zamandır bu haberi bekliyordu arkadaşlarımız ve Polis Akademisi Başkanlığı'nın yaptığı açıklamaya göre 6400 lisans, 1600 ön lisans mezun olmak üzere toplam 8000 öğrenci alımı yapılacak. Polis Akademisi Başkanlığı'na bağlı Polis Meslek Eğitim Merkezleri, biliyorsunuz buralar ön lisans, lisans veya bunlara denkliği olan yurt dışındaki yüksek öğrenim kurumlarından mezun öğrencilerin alındığı bir merkez. 6400 lisans, bunun 5440'ı erkek, 960'ı kadın olacak. 1600 ön lisansında 1360'ı erkek ve 240'ı kadın olacak. Toplam 8000 öğrenci alımının. Alıma ilişkin esaslar ve sınavla ilgili takvim Polis Akademisi Başkanlığı tarafından açıklanacak ve açıklandığı anda ben de size bu kanaldan hemen gelişmeleri anında bildireceğim. Bu alım ön lisans ve lisans mezunları için, lise mezunları için alımlar TYT puanıyla yapılıyor biliyorsunuz ki onunla ilgili gelişme olduğunda yine sizleri bu kanaldan haberdar edeceğim. Ön lisans ve lisans mezunlarının buraya girebilmeleri için belli şartlar var ve bunlardan bir tanesi de KPSS şartı bildiğiniz gibi. Lisans mezunları için 60, ön lisans mezunları için KPSS taban puan şartı 65 puandır şu an için ve 18 ile 30 yaş arasında olmak gerekiyor. Boy ve kilo şartı da önemli burada. Genellikle kadınlar için 1.62, erkekler için de 1.67. Buradan kısa boylu olmamamız gerekiyor. Bu da önemli bir kriter. Dediğim gibi bu şekilde gelişmeler olduğu sürece hemen size bu kanaldan bildirim gelecektir. Eğitim hayatınızın her safhasında sizlere yardımcı olmaya çalıştığım bu kanaldan şimdilik bu kadar olsun. Gelişmelerle karşınızda olmaya devam edeceğim. Hoşça kalın.